Herkese selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar spoiler vereceğim. Ve arkadaşlar ben de o sırada Fashion Star oynayacağım. Bakalım kombinimi siz beğenecek misiniz? Hadi bakalım şimdi gidelim. Şöyle giriyorum. Gerçekten zevkli olacağını düşünüyorum. Ve spoiler'ı da vermek istiyorum. Herkesin beklediği şeyler var. Gerçekten o yüzden izlerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Ve sizin için de ayrı bir avantajı ya konuşamıyorum. Avantajı ya bir şey olur işte arkadaşlar. Ben konuşamadım. Siz anlamışsınızdır. Evet. Şimdi girdim. İlk spoiler'da böyle bir erkek kıyafeti geliyor. Bir tane kız kıyafeti geliyor. Bu mumyadaki üstüne benzemiyor mu arkadaşlar? Hani mumya güncellemesi gelmişti ya. Oradaki üstüne benziyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dikkatli inceleyelim diye böyle yaptım. Ve böyle arkadaşlar saçı şeye çok benziyor. Yani kızın arkadaşlar hani bir tane vardı ya, hayvan güncellemesi mi ne gelmişti? Hani unicorn evin geldiği güncelleme. İşte o güncellemedeki kızın saçı vardı ya, o da çok benziyor. Sadece şuralarında hem rengi de aynı sanırım. Şuralarında böyle renkli saçları var bu kızın. Ve erkeğin saçları bir benzerliği yok. Yani tamamen yeni gelmiş güncellemede. Yani güncelleme yeni gelecek. Yani <coughs> yok konuşamıyorum yeter. Ve unicorn kostümü geliyor. Sanırım bir tane daha unicorn kostüm gelmişti bu. Her dinozor kostüm geldi evet. Ve unicorn kostümü ya ben unicorn kostümünü o kadar da beğenmedim. Ama ilk önce karakterimize denemem lazım. Şimdi gelmediği için bilmiyorum. Bu güncellede de bir de ayıcık güncellemesinde gelmişti. Bu unicorn kıyafeti de benzer unicorn kıyafeti. Ya bence güzeller. Ve arkadaşlar hani mumya yani çöl güncellemesine o güncellemede arkadaşlar bir de okul kaldırıldığından beri arkadaşlar kimse okulda takas yapmıyor. Burada arkadaşlar 3 elmas kutusu buldum, aldım. Ve arkadaşlar herkesin beklediği o LOL Surprise ki LOL Surprise kutuları geri dönüyor. Yani inşallah en kısa zamanda LOL bebek güncellemesi de gelir ve herkes doya doya tekrar LOL bebek güncellemesi yaşar. Ve arkadaşlar Rumber yani Rumber hay ben söyleyemiyorum.
Onun arkadaşlar petleri hani güncellemenin kapağında açınca böyle oyuna çıkıyor ya, hatta biz bu güncellemenin spoilerını incelerken çıkmıştı. Onun ya petleri geliyor ya da şuradaki elmas geliyor, tam anlamadım. Ama büyük ihtimal petleri geliyor. Gelirse çok olacağım. Yani inşallah gelir. Doğallığımızı kabul eder. Neyse. Evet arkadaşlar ve bizde olan hani böyle gözlükler vardı ya, 100 bin liraya mı ne gelmişti. Belki 100 bin lira değildir de neyse. Ben 100 bin lira diyorum ona. 100 bin lira değil ya. Ben konuşamıyorum. Ben sayıları tutamıyorum. Neyse. Oradaki şeylerden geliyor, gözlüklerden. Bunlardan bizde de vardı. Ve arkadaşlar bu sayede daha çok pet videosu da çekebiliriz. Yani bir gözlüğü diğerine takarak yani böyle daha çok çekebilirsiniz. Mesela bir takipçiniz olur benim gibi. Yani benim takipçim var ama sizin de vardır. Yani öyle şey yapıyorum. Takipçiniz yoksa arkadaşınız vardır. Böyle peti çıkarır. Ona da pet gözlüğü takar. Kendi gözlüğünü de takar. Sonra siz de takarsınız. Böyle edit çekebilirsiniz. Gerçekten bu mantıklı bir düşünce. Ve bugünlük videom bu kadardı. Hoşça